Herkese merhaba, Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce hiç gitmediğimiz bir yere gideceğiz. Bugün Kanada'ya gideceğiz. Çünkü Kanada'nın en meşhur yemeği olan poutine yapacağız. Poutine'den birazcık bahsetmek gerekirse bin dokuz yüz ellilerin sonlarında keşfedilmiş bir yemek. Tarihi de biraz klişe. Müşterilerden biri bir restorana gidiyor ve özel istek olarak kızarmış patatesin üstüne peynir topları ve gravy sosu istiyor. Aşçı da isteğini yerine getiriyor ve böylece poutine keşfedilmiş oluyor. Önce Kanada'da ve daha sonra da Amerika kıtasında yaygınlaşmaya başlıyor. Poutine Kanadalılar için gece eğlencesinden sonra çorbacıya gidip çorba içeriz ya, tamamen o gece eğlencesinden sonra gidip poutine yerler. Aslında birazcık fast food yemeğini andıran bir yemek. Patates kızartmasıyla, gravy sosuyla bence fast foodların arasında en sağlıklısı ve en lezzetlilerinden bir tanesi. Bugün klasikleşmiş tarifin dışına biraz çıkacağız. Çünkü dediğim gibi gravy sosu yapacağız. Hazır gravy sosunu yaparken de kullanmış olduğumuz etleri bu tarife entegre edeceğiz. Et olarak da bugün dana kaburga kullanıyoruz. İnanılmaz yakışacağını düşünüyorum. Artık sizi daha fazla bekletmeyelim. Hadi videomuza geçelim. Poutine'imizi yapmaya başlarken öncelikle gravy sosumuzdan başlayacağız. Çünkü en uzun sürecek olan şey bu. Özellikle bugün dana kaburga kullandığım için pişme süresi biraz uzun olacak. Ama siz isterseniz tavuk, isterseniz balık, isterseniz et, isterseniz hiç de kullanmayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi burada bir kiloya yakın bir dana kaburgam var. Bunları pişirmemiz lazım ki gravy sosunu elde edelim. Kaburgalarımızı mühürlemek için tavamıza birazcık sıvı yağ alıyoruz. Tavamız oldukça sıcak. Kaburgalarımızı çeviriyoruz. Güzel renk almaya başladılar.
Etlerimizi mühürledik ve ben şimdi onları tabağa alıyorum. Şimdi etlerimizi mühürlediğimiz tavaya devam ediyoruz. Hiç temizlemedim. Aynı yağ devam ediyor. Soğan, kereviz sapı ve havucumuz var. Daha önce bundan bahsetmiştik galiba. Mirepoix bunun adı. Soğan, kereviz ve havuç. Bunların üçü beraber bir araya geldi mi anlayın ki bir sos yapıyoruz. Buna Fransızca'da mirepoix diyorlar. Ee, bu, bu sebzeler sosa lezzet katmak için kullanılır. Herhangi bir sos yaptığınızı farz edin. Bu sebzelerle sosunuza çok güzel lezzet verebilirsiniz. Ve şimdi bunları tavamıza ekliyoruz. Bunları beş dakika kadar soteleyeceğiz. Ondan sonra etimizi de içine katıp fırına yollayacağız. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik bir fırına atacağım ve aşağı yukarı iki saat pişireceğim. iki saatin sonunda bir kontrol edeceğim. Eğer biraz daha istiyorsa derecemi yüz altmış derecelere kadar indirip yarım saat daha verebiliriz en sonunda. Duruma göre bakacağız. Sebzelerimizi beş dakika soteledik. Ve şimdi etlerimi tekrar tavanın içine alıyorum. Bu işlemi tavada yapmak zorunda değilsiniz. Fırına giren herhangi bir tencerede de rahatlıkla olur. Biraz da taze kekiğim var. Onu da şöyle olduğu gibi üstüne atıyorum. Şöyle içine de tencerenizin veya tavanızın yarısına gelecek kadar su koyuyoruz. Benim kapağım olmadığı için şöyle yağlı kağıt ve alüminyum folyo ile üstünü kapatıyorum. Evet, bu şekilde fırına gidiyor. Dediğim gibi iki saat kalacak. Ondan sonra da kontrol edeceğiz. iki saat oldu. Etimizi kontrol ettik. Biraz daha zamana ihtiyacı vardı. Bir yarım saat daha verdim dediğim gibi. yüz altmış beş dereceye düşürdüm fırınımın ısısını. Biz bu sırada patatesleri kızartmaya başlayalım dedik. Hem patateslerin son partisine geldiğimiz zaman da etimiz hazır olmuş olur. O sırada gravy'yi tamamlarız. Ondan sonra da hepsini toparlarız dedik. Yağımız ısındı ve ben patateslerimi yavaştan kızartmaya başlıyorum. Patatesler için özel bir şey yapmadım. Ekstra kıtır olmalarına gerek yok çünkü zaten üstlerine gravy sos geleceği için onlar yumuşayacak. O yüzden böyle ekstra kıtır yapmama gerek yok. Ekstra kıtır yapmak isteseydim farklı işlemler yapacaktım ki e, soranlar da olmuş. Güzel patates kızartması nasıl yaparız diye bununla alakalı bir videoda yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Etimiz pişti. Fırından aldım. Ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum size. Şöyle lif lif dağılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi etleri ayıracağım kemiklerinden. Sebzeleri de hiç almıyorum.
Suyunu da dediğim gibi gravy yapacağız. Etlerimizi ayırdık ve şimdi gravy sosunu yapmaya geldi sıra. Şimdi bu içindekilerin hepsini süzüyorum. Sıra geldi gravy'mizi tamamlamaya. Süzdüğümüz etimizin piştiği su burada. Onu iyice kaynattım. Şöyle bir yemek kaşığı da nişasta aldım. Mısır nişastası, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Şimdi suyla bunu açıyorum. Ve et suyumuzu yoğunlaştırıyoruz. Hepsi bu. Gravy aslında et suyunun yoğunlaşmış halidir. Bunu tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Bunu balık suyuyla da yapabilirsiniz. Ama biz bugün et kullandığımız için et suyuyla yapıyoruz. Siz olur da tavuk kullanmak isterseniz tavuk suyuyla da gayet güzel olur ki orijinal tarifinde, tarifinde tavuk suyu kullanmış bin dokuz yüz ellilerdeki şef. Bir diğer rivayete göre de yemeği isteyen müşteri yüzde elli patates, yüzde elli peynir istemiş. Yani aslında altın oran budur. Ama yüzde elli patates, yüzde elli peynir biraz fazla olacak. O yüzden bunu biz biraz azalttık. Ve şimdi sosumuzu gördüğünüz gibi yoğunlaştırıp bir gravy kıvamına getiriyoruz. Gravy'miz de hazır. Gördüğünüz gibi yoğunlaştı. Ve şimdi artık tabaklamaya hazırız. Şimdi öncelikle patateslerimizle başlıyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Ben patatesleri fark ettiyseniz kabuklu kızarttım, kabuklu doğradım. Daha lezzetli oluyor. Bir de Kanada'da bu şekilde yapılıyor. Sevmiyorsanız kabuklarını tabii ki de soyabilirsiniz. Ve şimdi bol miktarda peynir. Bu kullandığımız peynir poutine özel bir peynir. Cheese curds diye geçiyor ama Türkiye'de bulamayacaksınız. İnanılmaz benziyor. Taze kaşar kullanabilirsiniz. Gene çok benziyor dediğim gibi dil peyniri kullanabilirsiniz. Veya örgü peyniri kullanabilirsiniz. Bu üçü de gerçekten çok benziyor bu peynire. Şu peynirlerimizden artık bol koyuyoruz. Hani yüzde elli patates, yüzde elli peynirmiş ya. İşte biz olabildiğince dolu göstermeye çalışıyoruz. Ve şimdi üstüne gravy'mizden koyuyoruz.
Şöyle bol miktarda gravy'yi de koyduktan sonra son bir dokunuş daha, o da pişirmiş olduğumuz kaburgalardan şöyle üstüne koyabiliriz. Ya bu tabağı böyle ortaya hep beraber paylaşabileceğiniz bir tabak gibi düşünün. Bu bir porsiyon değil tabii ki de. Ama Kanada'da da servis edilme şekli böyle bu şekilde. Bir poutine istediğiniz zaman devasa bir porsiyon geliyor ve onu iki üç kişi rahat paylaşabiliyorsunuz. Ve tabağımız hazır efendim. Dana kaburgalı poutine yaptık. Kanada'nın en meşhur yemeği dedik poutine. Efendim videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen ama lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Daha neler neler yapacağız bu kanalda. Bir sürü yemekler yapacağız. O yemekleri sakın kaçırmayın diyorum. Lütfen alta yorumlarınızı da eklemeyi unutmayın. Ve bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.